Helal olsun lan çocuklara.
Ya evet, Zoe'ye karşı durmak zaten zor
Vallahi helal olsun. Şimdi komplara bakıyorum. Galaktik Saray, Galatasaray'la Galakticos. Evet. Jarvan, Elise, Zoe, Sivir, Alistar. Şimdi sol tarafın top 2v2'si güzel. Sağ tarafın da top 2v2'si güzel. Galaktik Saray şeyden geliyor arkadaşlar. Şu. Onun muhabbeti de şuradan geliyor. Onu da söyleyeyim. Chat'te bilmeyenler var anlaşılan. Frozen ilk defa Türkiye'ye geldiği zaman Galatasaray ilk sezonunu oynuyordu. Şeyde işte Şampiyonluk Ligi'nde. Bir de Galakticos vardı. Şimdi Frozen ikisini de birbirine karıştırdığı için iki takımı da aynı sanıyordu. Ve Galaktik Saray diyordu. Mesela Beşiktaş'a da Beşik Taksi diyordu. Niye bilmiyorum ama böyle diyordu. O yüzden Galaktik Saray hep benim böyle kafamın derinliklerine kazınmış bir şeydir. Aynı şekilde Beşik Taksi de öyle. Hiç Beşiktaş dediğini duyamadım yani. Başlarda. Sonra dedi de başlarda hep Beşik Taksi diyordu mesela.
zor koridor aşamasını ama
Buradan geliyor yani muhabbet.
Sihirdar büyüsü Torrent
Beni bunları diyorken görürseniz bilin ki buradan geliyor yani.
tarafından.
Yalnız ciddi anlamda takaslarda öne geçmiş oldu Galatasaray cephesi. Canlarda çok büyük avantaj var.
<laughs> Ne alaka bilmiyorum ama öyle yani.
Şimdi Trix buraya geliyor yırtıcı ile birlikte Torrent'ın sıçrası olmadığını biliyor. İlk kanı burada bakalım alabilecekler mi? Evet, alacaklar ama kim alacak?
Alacaklar.
Tabii ki Askir ayrılacak. Son vuruş en nihayetinde geldi. Ve tabii ki Askir olmadığını biliyor.
Mesela.
Canlarda çok büyük avantaj.
durmak zaten zor koridor aşamasını ama
Şimdi.
İki
Özetin bir şey kötülüğü. Burada Alistar'ın flash'ı yok. Niye yok bilmiyoruz. Çok kötü bir şey bu. Karşının mesela Galacticos'un bütün summoner'ları duruyor. Alistar'ın niye flash'ı yok? Yani bu fight'ı niye koymuyorsunuz özete?
sihirdar büyüsü Torrent
Koymanız lazım abi. Yani bu fight'ın özette bulunması lazım.
tarafından.
Yalnız
Ben şimdi bilmiyorum. Alistar burada %100 ölecek ama niye öldüğünü bilmiyorum.
takaslarda öne geçmiş oldu Galatasaray.
Çünkü bir önceki fight'ı görmedim. Adam hata mı yaptı? Zergsting güzel mi oynadı? Yani önemli bir şey bu. Özette bulunması lazım ama yok.
Canlarda çok büyük avantaj var.
Yalnız şimdi Trix buraya geliyor. Yırtıcı ile birlikte Torrent'ın sıçrası olmadığını biliyor. İlk kanı burada bakalım alabilecekler mi? Evet, alacaklar ama kim
Alacaklar.
Bu buradaki güzel oyunun sonucu değil.
alacak?
Bu bir önceki oyunun hatalı şeyi. Bir şey yazmadım kameran için donate demiş Can.
Bir şey yazmadım kameran için donate.
Eyvallah babacığım. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Tabii ki Askir ayrılacak.
Çok sağ ol.
Son vuruş en nihayetinde geldi. Ve Galakticos burada.
Kamera barı da umarım dolar abi.
Ejder'e başladı.
Bu sefer yalnız Koza yakaladı.
Üst koridora sıçrayla birlikte bir baskın. Bu arada Koza kaçtı.
Koza kaçtı.
Ama Flex'in buradan çıkması çok zor.
Mesela bu 2 ve daha doğrusu bu koridorun zorluklarından biri. Jarvan çok kolay zıplayabiliyor rakibine.
Ejder'e başladı.
Bu sefer yalnız Koza
Bir de
Üst koridora sıçrayla
yakaladı.
bunun üstüne üstlük
birlikte bir baskın. Bu arada Koza kaçtı.
Koza kaçtı.
Ama Flex'in buradan çıkması çok zor.
Elise var abi oyunda.
Çünkü bu
Ya Elise çok büyük bir dert top için. Cidden çok büyük bir dert.
Durduramaz.
Bu arada Can Çek tekrardan teşekkür ederim abi.
Ve tabii ki en sonunda üst koridordan istediği skoru buldu ama Galakticos da Okyanus ejderini alıyor.
Sağ olasın. Sıçrayı en başta aldı. Abi onu anladım zaten de ama göremedim yani pozisyonu.
Oraya gelmeyecek kırmızı güçlendirmesinde ve dakika 12'de
Onu diyorum. Sıçrayı alış şekilleri de önemli.
yok.
Kaçtı ama.
Özette bulunması lazım diyorum. Benim dediğim o.
Bu arada yine kullanılan bir Jarvan ultisi var.
Bu bölümde
Flax'in sıçrası yok.
Koza gene kaçtı ama.
Yan taraftan Trix yaklaşıyor ama Flaxish düşmek üzere. Trix son anda kurtardı mı acaba? Tutuşturur bırakıldı ama Sancak'la birlikte Hios o skor almayı başardı. Tolerant'ı ham yaptı Zergsting. Trix'in canı çok az. Trix'in sıçrası var. Trix kronometreyi kullandı. Yemlemek istiyor. Hios onu alabilecek mi? Trix'ten kullanılan güzel bir sıçra.
Oo.
Zergsting yavaşlattı. Orta koridorda da birebir var.
Naru?
Naru düşmek üzere orada. İkinci skor gitti Aski Rider'a. Naru kronometresini kullanıyor. Godbro orada alacaktı ama yine çok iyi bir ham yaptı Zergsting'den.
Oy. Zergisting.
Uçar Yıldız inanılmaz bir hasar bırakıyor Zergsting'e. İki kişilik bir sersemletme.
Oy. Nasıl fight oğlum bu?
Neler oluyor bu savaşta?
<laughs> Neler oluyor harbiden?
Bir skor daha gitti. Aski Rider 4-0 oldu.
Urgot düştükten sonra savaşın gidişi çok değişirdi.
Bu arada burada bir savaş daha var. Jarvan düştü burada. Zergsting kayış gibi devreye soktu. Tolerant şimdi havaya savuruyor. Aski Rider'ın üzerine
Anlamıyorum abi. Bak böyle oynayan Alistar'ları anlamıyorum. Tolerant niye bunu yapıyor mesela? Bakın.
savaş daha var. Jarvan düştü burada.
Uyuyor değil mi?
Zergsting.
Niye WQ atıyor abi uyuyan adama? CC'deki adama niye WQ atıyor Alistar? Bak her daim benzer Alistar'larım oldu takımlarımda. Hiçbir zaman anlayamamışımdır abi. CC'li adama niye iki tane CC'ni atasın?
Urgot düştükten sonra gidişi çok değişirdi.
Bu arada burada bir savaş daha var.
Niye yani? Bak yürüyorsun baba buradan E'ni
Jarvan düştü burada.
Berke yardım et Berke.
açıp. O adamı da uyandırmıyor ya.
Ah siktir, çarp kaçtı.
Atıyorsun, açıyorsun E'ni, yürüyorsun, Q'nu vuruyorsun abi.
Kaptan maçı bununla izle.
Sonra W'yu buraya doğru vuruyorsun. Adam ölüyor zaten ya. Ne gerek var burada WQ atıp adama kaçma şansı tanımaya? Hiçbir zaman anlayamamışımdır.
Devreye soktu. Tolerant şimdi havaya savuruyor. Aski Rider'ın üzerinde 800 altınlık bir ödül var.
Vallahi bak.
Arada kalan isim Zergsting.
Çok gördüm böyle. Hani bunu yanlış anlamayın. Tolerant özelinde söylemiyorum. Çok böyle support gördüm Alistar oynarken bu hataları yapan.
Aski Rider orada sıçrayla çıktı.
Tahm Kench'i suikastçı gibi oynuyor.
Şimdi Tolerant Taiki'nin Madness'ı rakip ormanı bırakıyor.
Madlen 0460 kaptan maçı
Madness'ın üzerine yine Koza kaçtı.
Yine Koza kaçtı.
bunu da bununla izle.
Tolerant devam edecek mi?
Ha maçı bununla izleyeyim dedim.
Evet, tüm hasarlarını Zergsting'e yönelmeyi tercih ettiler.
Ha dur Allah sen oğlum neyi hatırlattın bana ya.
Işından
Doğru diyorsun, doğru, tamam doğru.
geliyor. Zergsting hala düşmedi.
Abi nasıl unuttum ben bunu?
Tutuştur var üzerinde.
Doğru, iyi hatırlattın, dur.
Madness en sonunda sıçrasını kullandı. İkinci kayış gibi gelmişti ama son vuruş Tolerant'ın tutuşturundan geliyor.
Tecrübesizlik değil arkadaşlar. Bunun tecrübesizlikle alakası yok. Vallahi yok.
Bazı yetenekler gerçekten yetenek atışları bazen tutturması hiç kolay değil.
Ben Alistar tecrübem mi var benim? De bunu söylüyorum. Bu Alistar tecrübesi değil ki.
Sıçra ile birlikte boyun Godbro'yu yakaladı. Godbro iki tane sıçra buldu yerden ama oradan çıkışı mümkün değil. Yani Galakticos resmen söz vermiş. Skor alınacaksa sadece Aski Rider alacak diye. 6. skoru Galakticos'un ve 6-0'a geldi Aski Rider.
Vallahi Galaktik Saray önde.
Da üst koridora bir baskın daha.
Bu arada Flaxish hoşça kal. Hoşça kal Flaxish.
Şimdi bitkinlik geldi orada üzerine Taikin'in ama çok fazla bir şey değiştirmeyecek. Tolerant Madness ya da Flax'ten 3.
Laxishi intlemiş abi bu maçı. Bir de 6-0 Kaysa var oyunda.
skoru almayı başarıyorlar.
Saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray.
Mesela bu maçın abi kazanılmasının anahtar noktalarından biri Kai'Sa'nın yok etmesi karşıya, değil mi?
Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay. Ben 25 dakika boyunca
Bu konuda hemfikiriz. Nasıl olacak bu? Galatasaray'ın saldırmaması lazım bunun yaşanması için. Öyle değil mi?
Galatasaray. Lay lay lay.
Bakalım, izleyelim.
Ya az önce üst koridorda Alistar kombosuna karşı da
Bakalım ne olacak abi.
Tutturmuştu. Bir tane de burada tutturdu.
şu anda %20 civarlarına yaklaştırdı herhalde isabet oranını.
Aynen öyle. Kritik eşiği aştı Madness. Bundan sonra 5'e 5 yapılan bir savaşta tanklar kullanırsa seken atışlarla inanılmaz hasar bırakabilir.
Diye bak mesela bir Drake alındı. Bir sonraki Drake'e kadar, Ejder'e kadar savaş olmamış. Oyun sabit gitmiş. Tamam. Bu aralıkta özete konacak bir şey yok
Ya
Kovalayan moduna da geçti.
muhtemelen.
sayısı artan bir anda atağa kalkmaya başladı orada.
Aynen öyle. Kahveden kimin arkadaşı gelirse onlar kovalamaya devam ediyor.
Bu arada şimdi ön tarafta yakalandı Zergsting, arındırı var. Zergsting kayış gibi devreye girdi. İki kişilik bir sersemletme oradan. Narın ultisi de devrede şu anda.
Güzel ulti.
Bakalım Flaxish önünden Metal'le birini alabilecek mi acaba? Tolerant tanklamaya çalışıyor ama seken
Seken
<laughs> Onur'un ölüşe bakın abi. Bak bak Onur'un ölüşe bakın.
devrede şu anda. Bakalım Flaxish önünden Metal'le birini alabilecek mi acaba?
Bir de şuna bakın. Bir de şuna bakın abi.
Berke yardım et Berke. Ah siktir, çarp kaçtı.
İyi yayınlar. Endüstri mühendisliğinin ilk okuyanların mesleğini çaldığını düşünüyor musun?
Sekmez değil mi? Ama nasıl sekiyor şimdi? Yani bu nasıl sekiyor şimdi abi? Bak buraya duvar açmışım. İkisini blokla. Bunu nasıl sekiyor bu şimdi? Yani bu nasıl sekiyor yani? Bak. Nasıl sekiyor bu? Bu duvara çarpmıyor mu bu? <laughs> Yok artık. Neyse, ezogelinler kendini belli ediyor her yerde. O yüzden sıkıntı yok abi. Devam edelim.
Tolerant tanklamaya çalışıyor ama seken atış.
seken
Kilotlu Ninja demiş ki iyi yayınlar. Endüstri mühendisliğinin İİBF mi okuyanların mesleğini çaldığını düşünüyor musun demiş. İİBF ne? Bir dakika, ben mi okuyamıyorum bunu? Yo, İİBF yazıyor. O ne demek bilmiyorum. O nedir bilmiyorum abi.
Zergsting'i düşürdü. Godbro orada uyutmayı başardı Gragas'ı. Godbro inanılmaz.
Ohoho!
5 monitör Godbro orada uyutmayı başardı Gragas'ı.
5 monitör mü?
Godbro çalışıyor ama seken
Seken
Dur bakayım.
atış. Zergsting'i düşürdü. Godbro orada uyutmayı başardı Gragas'ı. Godbro
Harbiden Godbro 5 monitör öteden vurmuş adamı, şuna bakın.
Narın ultisi de devrede şu anda.
İktisadi İdari Bilimler Fakültesi.
Yani ben o fakültede ne öğretildiğini, ne işlendiğini de bilmiyorum. O yüzden bir, nasıl diyeyim, bir yorumda bulunamıyorum abi. Bilmiyorum. Ne yaptıklarını bilmiyorum ama sanmıyorum. Bilmiyorum.
Lay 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 saldır
Bakalım Flax önünden metalli güç
Bakın şimdi
Galatasaray.
mi acaba?
Godbro'ya bakın.
Tolerant tanklamaya çalışıyor ama seken atış.
Seken
Bak.
Zersling'i düşürdü. Godbro orada uyutmayı başardı Gragas'ı.
Devam ediyoruz değerli seyirciler. Onu da herkes bilmiyor.
Godbro inanılmaz.
Galatasaray. Lay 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 lay
5 monitör mesafesinde uçarı
Mesela.
lay lay lay
Dur abi.
yıldızla aldı adeta Trix'i.
saldır
Trix'i de aldı ve seken atışların etkisini gördük burada.
Ben olsam
5 kişi bir aradayken seken atışlar hepsine birden kritik vurdu. En sonunda Zergsting'i de düşürdüler.
Ve bu Baron'u getirecek Galatasaray'a.
doğrudur. Bilmiyorum.
Aynen 3 kişi düştü çünkü. Ormancı da yok. Baron'u alacaklar.
Bilmiyorum abi. Doğrudur.
Tek bir takım savaşı oyunun kilidini açtı Galatasaray.
Bir bilgim yok yani.
Baron da geldi. Dakika 30. 3000'in üzerinde bir altın var.
Doğrudur. Bilmiyorum.
Bitiriyor orada.
Bilsem yorum yapardım.
Aynen öyle. Bir tanesini ham yaptı ama kuşatma minyonları kuleyi aldı bile.
Şimdi baloncuk orada Zersing'in üzerine tuttu. Zersing'e bir de Koza geldi o noktada. Yan tarafta 3 kişinin arasında kalan bir Hios var. Hios'tan Afet ve çok iyi bir sancak kombosu. Oraya devam edemiyor yalnız şimdilik Galatasaray tarafı. Gadro'nun uçarı yıldızı isabetli değil. Şimdi havaya savruldu orada ama Flax'ı kurtarmıyor. Başardı Zersing. 4 kişinin arasında
Koray? Koray. Koray? Allah. Bak. Mikrofonum düştü Koray. Koray. Bu ne İreli?
uçarı yıldızı isabetli değil.
Bu nasıl İrele bu?
Şimdi havaya savruldu orada ama Flax'ı kurtarmıyor. Başardı Zergsting. 4 kişinin arasında kalan bir Naru var. Naru düşüyor. Bu da oyunun sonu anlamına gelecek.
Koray.
Üçüncü inhibitörü de aldı Galatasaray tarafı. Ve sadece Nexus kuleleri var şu anda önlerinde.
Ve geri gitme gereği de duymuyorlar.
Koray.
Alt taraftan minyonlar da geldi. İlk Nexus kulesi düştü. İkincisi düşüyor. Sadece Nexus var. İki kişi havaya savurdu Hios. Önde kalan bir isim var o isim Flaxish. Flaxish.
Bitmiş abi bu maçta, geçiyorum. Doğuş Üniversitesi Aurora ile HVA maçı açıldı.
Şampiyon. Kuvvetli bir iki sahipsiniz ki geçtiğimiz hafta çok az gerçekten şampiyonlara sahip.
<laughs> Birinin tam detone anını yakaladık bu arada. Heyecan yapmaktan öteydi sanki ama hadi heyecan yapmış olsun. Hadi öyle olsun.